E şöyle bir ifade var. Katledilen Hristiyanlar, katledilen Ermeniler. Neye dayanarak bunları söylüyorsunuz? Çok çirkin bir yaklaşım bu. Elinizde hangi belge var? Şu anda Ermenistan Dışişleri Bakanı da burada. Bakın ben davetimi yaptım. iki bin beş yılında mektubumu yazdım. Aynen yine söylüyorum. Biz arşivlerimizi açtık. Ve şu ana kadar bir milyonu aşkın belge tasnif edilmiştir bu konuyla ilgili. Varsa Ermenistan da arşivlerini açsın. Onları da tasnife tabi tutsunlar. Ve diyoruz ki gelin burada arkeologlar görevlendirelim. Tarihçiler görevlendirelim. Siyaset bilimcilerini görevlendirelim. Hukukçuları görevlendirelim. Ve bir çalışma yapsınlar. Bu çalışmanın neticesinde varsa üçüncü ülkelerden de belgeler, bilgiler, onlara da ulaşalım. Ve ondan sonra biz siyasetçiler karar verelim. Ama bu tür belgelere, bilgilere ulaşmadan sadece bin dokuz yüz on beşte böyle bir katliam yapıldı ifadesiyle Türkiye'yi itham altına almak hiçbir zaman yakışıklı bir durum değil. Bizim bir defa kültürümüzde de medeniyetimizde de soykırım diye bir şey yoktur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Ve biz bu konuyla ilgili her türlü yüzleşmeye, her türlü belgelerle, bilgilerle konuşmaya hazırız. Ermenistan'ı da bu noktada o hazırlıklarını yapmaya davet ediyoruz. Yoksa dünyanın değişik yerlerinde atılan bazı kulislerle, lobi faaliyetleriyle meclislerin kalkıp da böyle bir soykırımı bize yakıştırmalarını kabul etmemiz mümkün değil. İstedikleri kadar yakıştırsınlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir şey yok. Ama gelsinler, belgeleri çıkarsınlar. Ondan sonra biz tarihimizle de gerekirse hesaplaşırız. Bunu da çok açık net söylüyorum. Sayın Oskanyan'ın ülkelerimiz arasındaki diplomatik sorunlar. Sayın Oskanyan, bakın ben başbakan oldum. Ermenistan ve Türkiye arasında hava yolu taşımacılığı biliyorsunuz yoktu. Ben geldim, hava yolu taşımacılığında kapıları açtım. Ve şimdi Ermenistan'dan İstanbul'a kargo taşımacılığı yapılıyor. İki, bir mesaj olsun diye ülkemin doğusunda Van Gölü vardır. Van Gölü'nde Akdamar Adası vardır. Bu Akdamar Adası'nda da Ermenilere ait, dolayısıyla Ermeni vatandaşlarımıza ait Hristiyan Ortodoks Kilisesi vardır. Bu kilise yıkılmıştı. Bu kiliseyi renove ettim, restore ettik ve bunu Ermeni vatandaşlarımızın, dolayısıyla gelen giden tüm turistlerin de hizmetine açtık. Bir mesaj olsun istedim.
Vatandaş olmayan kırk bini aşkın Ermeni var. Acaba bu Ermeniler benim ülkeme niye kaçıp geliyorlar? Benim ülkemdeki Ermeni vatandaşlarımla bizim aramızda zaten bir sıkıntımız yok. Onlarla biz gayet iyiyiz. Ama bunun dışında kırk bini aşkın şu anda Ermeni ülkeme geldi. Acaba niye geldi? Bunun hesabını siz kendinize bir sorun. Niye geldiler? Dünyanın değişik yerlerinden veya Ermenistan'dan bu insanlar niye kaçıp Türkiye'ye geliyor? Çünkü Türkiye bir barış ülkesi. Onun için. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Dağlık Karabağ meselesinde biliyorsunuz Minsk zirvesi, orada bir karar hala veremediği için iş oyalanıyor. Ama dünya bir defa Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı işgalci olarak kabul etmiş vaziyette. Bırakın orayı, terk edin ve orada yaşayan binlerce, on binlerce, yüz binlerce Azeri gelsin oraya yerleşsin. Bunlar bizim de soydaşlarımız. E buna niye olumlu yaklaşmıyorsunuz? Buna da olumlu yaklaşın. Bu barış sürecine katkınız olsun. Kimin kimleri nasıl derdest ettiğini, nasıl kovaladığını, nasıl soykırımda bulunduğunu çok açık net Karabağ olayları zaten ortaya koyuyor.
Çalışayım dedi. İyi olur dedik. Çünkü bu bölgenin barışa ihtiyacı var. Bunu başarmamız lazım. Ve Ermenistan Azerbaycan'la problemlerini çözdükçe Türkiye olarak biz de gereken adımları atacağız. Türkiye sınırlarının açılmasının Ermenistan'a sağlayacağı faydalar saymakla bitmez. Velhasıl bu zaferi herkesin ortak zaferi haline getirmek bizlerin elindedir. Bir daha Kafkasya'nın boynuna kimsenin esaret zinciri vuramaması için önümüze çıkan fırsatları hep birlikte en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Biz bu mücadeleyi kendimiz ve dostlarımızla birlikte dünya beşten büyüktür diyerek küresel düzeyde de veriyoruz. Ben buraya NATO zirvesinden geldim. NATO zirvesinde de işte bunları konuştum. Bunların değerlendirmesini yaptım. Hamdolsun olumlu görüşmelerle buraya döndük. Ama dünyanın sorunları bitmiyor. Dünyada çözülecek daha çok sorunlarımız var. Ama dik durursak, sağlam durursak, bir olur, beraber olursak Allah'ın izniyle bunları çözeriz. İnşallah medeniyet güneşimizi yeniden en tepeye çıkartarak barışı ve adaleti bölgemizde ve dünyada hakim kılacağımız günler yakındır. Sözlerime büyük şair Bahtiyar Vahapzade'nin şu mısraları ile son vermek istiyorum. Bir ananın iki oğlu, bir emelin iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, yılımız bir. Aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.